Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Deha dizisi analiziyle karşınızdayım. Deha'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeye başardı. Bakalım Devran aklını kullanarak İskender'in şok etmeye başarabilecek mi arkadaşlar? İskender aslında Devran'ı hafife aldı ve zekasını kullanabileceğini, para kazanabileceğini düşündü. Ama Devran aklını kullanarak adeta İskender'i tuzağa düşürecek ve şok olacak İskender. Devran'ın yaptıkları karşısında efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Deha dizisini başladığı günden beri takip edenler ve hiç kaçırmayanlar videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. İskender ve Devran cephesinde efsane sahneler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de zaten Deha dizisiyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Devran karakteri bakalım İskender'i nasıl bir tuzak kuracak hep birlikte göreceğiz.